Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet Bah- Ahmet Bahadır ekranlarına ve yepyeni bir E T S videosuna yeniden hoş geldiniz. Yine bomba bir modumuz var. Yeni bir mod paylaşım bölümündeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz D A F X G geldi. Yeni D A F X G mi X G mi işte her neyse o geldi. Onunla alakalı bir sürü şey geldi biliyorsunuz. Diğer arkadaşların çoğu paylaştı. Ben bunları çok paylaşmamıştım. Sadece geldiğinde bir yayın yapmıştık. Şimdi yeni bir mod gelmiş. Bunu cuma günü gördüm yani. Dün gördüm arkadaşlar. Modları indirdim. Birden fazla mod var. Gördüğünüz gibi tandem bir yani e, rigid şasi dedikleri yani tandem şasi modu gelmiş. Bir de arka tarafta böyle ekeri bir dorsemiz var. Ee, ayrıca daha önce paylaşılan modlar vardı biliyorsunuz. İşte ön tampon ekidir, tuning slotlarıdır vesaire vesaire. Hepsini kullandık arkadaşlar. Abi neden mirror cam kullanmıyorsun diyordunuz. Bu sefer mirror cam kullanacağız. Bu arada videonun hemen başında hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız çok memnun olurum. Ayrıca videoyu beğenirseniz de beğendim butonuna tıklamayı ve o güzel yorumlarınızı aşağı video altına bırakmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Şöyle hemen şeyi göstermek istiyorum. Aracı sıfır kamerasındayız şu an. Şimdi biraz şunu yavaşlatalım, çok hızlı kalmış. Arkadaşlar birincisi şimdi bu Cast diye bir adamın yaptığı bir mod. Rigid, rigid ya tandem şasi işte. Rigid ne arkadaş ya. Tandem şasi. Bunun çalışabilmesi için ben ikisinin şeyini de bırakacağım. Ee, yine aynı adamın yaptığı R G L tandem mod var. Onun da olması gerekiyor. Yoksa çalışmıyor. Arkadaki dorse ekeri dorse modu. Tandem trailerını çalıştırabilmeniz için normal dorse modunu yani ekeri dorse modunu kurup üstüne tandem addons denen zımbırtıyı kurmanız gerekiyor. Hepsinin linkini açıklama kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Ayrıca araçla alakalı işte öndeki tuning eklemeleri şöyle hatta bir açık. Ön slotlar boyanabilir, ön ızgara vesaire, arka alt ek tampon ekip falan. E, hepsinin linki açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Aracımızın içine girelim. Şöyle e, S I S L pack'le eklediğimiz şeyler var. Genel olarak burası böyle. Sadece arabada şey çalışmadı. Şu arka kabin yazısı modu çalışmadı. Uyumlu olmayabilir. Araba daha çok yeni. Şimdi dilerseniz çıkalım. Arabamız beş yüz otuz arkadaşlar. on üç tonlukta büyükümüz var. Şaka gibi ama on üç ton araba tren gibi. Ama işte tandem olunca böyle oluyor. İnşallah sıkıntısız buradan çıkabiliriz. Dur ulan.
Vallahi tren gibi ya. Polonya Lodz'tayız arkadaşlar. Kuzeye doğru ince güzel bir yolumuz var. Böyle yavaş yavaş gideceğiz. Size bu modu göstermek istedim. Şöyle dışarıdan da bir göstereyim tekrar. Ee, arada direksiyon kamerasını kapatmak zorunda kalıyorum ama hakkınızı helal edin. Şöyle farlarımızı yakalım. Tren ya, bildiğiniz road train yani, başka bir şey değil bu. Bu modu sağlıklı çalıştırabilene kadar canım çıktı arkadaşlar. Çok fazla vakit harcadım gerçekten. Yani saat akşam on buçuk gibi oturdum, modu indirdim ama çalıştırana kadar, yani şu an saat bire geliyor arkadaşlar gece. Ben video kaydı yapıyorum. Normalde bugün farklı bir video yayınlayacaktım. Hazırdı da yüklenmişti aslında her şeyde. Sonra bunu görünce dedik önce yeniliği yapalım. Çünkü bu e, yeni D A F'la alakalı hiçbir yeniliği sizle ben paylaşmadım. Dedim en azından bunu kaçırmayalım abi. Bunu biz de yapalım. Muhtemelen öğleden sonra bir terslik olmazsa en geç üç üç buçuk gibi siz bunu izliyor olacaksınız. İnşallah bir terslik çıkmaz. Bakalım. Ufak bir reklam devreye girdi. Umarım siz duymamışsınızdır. Direksiyon kamerası ile alakalı kullandığım uygulamadan kaynaklanıyor. Çözeceğim ama inşallah yakında hepsini arkadaşlar. Bazı planlarımız var yine kafamızda. Sağa geç abi, sağa geç. Lan biz sağa geçtik, sola dönüş çıktı değil mi? Sola geç. <laughs> Yetiş. Bu ne arkadaş, bu ne tırdır böyle ya. Eyvallah kardeş. Gelme ulan işte, gelme. Geri tövbe ya Rabbim ya. Tırcı bir de bu adam ya. Vallahi ben bunları anlamıyorum ya. Böyle kafan gözün böyle. Neyse. Hadi de git işine haydi. Adam ya vallahi billahi ya. La dönüyoruz. Görmüyor musun kardeşim? otuz metre araba ya. Normal senin arabandan çok daha uzun bir araba yani. Niye geliyorsun yani hala? Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Ben bilmiyorum ki yani neyin kafasını yaşıyorsun sen.
Şöyle sert dönüşlerde falan şu direksiyon inceden ağırlaşıyor böyle. Çok hoş oluyor ya. Abi vallahi var ya şu an arabanın sol tarafı böyle. Yani ben karşıdan bakınca ben, bana vallahi acayip hoş geliyor bana ya. Ayna yok ya orada. Vallahi acayip boş geliyor bana. Sırf bundan dolayı böyle mirror cam kullanmayı sevmiyorum yani. Abi bu tarafım bomboş ya. Alışmışız abi orada dev gibi aynanın olmasına. Vallahi billahi. Çok böyle şey oluyor ya. Lan. Ulan vites şeyine basacağız diye var ya. Kontağı kapattık ha. <laughs> Tamam. Kornaya şaşırdık. Normal kornaya bastık. Olur böyle şeyler. Bir de arkadaşlar bunu aldığınız zaman, yani bu şase modunu kullanırsanız eğer, zaten bu şasiyi seçtiğinizde araba otomatik olarak beyaza dönüyor ama siz isterseniz rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani, şey değil. Durma. Ey ey güzel oldu. Bu güzel oldu işte. Dönüş biraz sert. Buraya dikkat etmek lazım yani. Aa, burada da güzel bir park yeri varmış. Çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Böyle arabayı görün istedim. Biraz sonra bir dışarıdan süreriz zaten. Ama dorseyle var ya, bu dorseyle yanaşması imkansız abi. Vallahi imkansız. Yalnız istikrarı güzel. Arabanın peşinden kopmaması filan hoş. Bu arada şeyi göstermedik. Haritayı göstermedim. Videonun sonunda göstereyim bu sefer de ya. Hakkınızı helal edin. Böyle efsane yollar filan değil. Bu mod paylaşım videosu sadece.
Zaten bugün normalde gelecek olan video efsane yollarla alakalı bir şeydi. Güzel bir yolumuz vardı yine. Güzel bir arabamız vardı. İnşallah yarın izleyeceksiniz onu da. Önden bir de spoiler vermiş olalım yarınla alakalı. Güzel bir video ama. O da çok güzel bir video. Bilginiz olsun. Bence kaçırmayın. Bunu tabii kaçırmak istemiyorsanız da bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii bunu telefondan ve tabletten takip ediyorsanız oradan da uygulama ayarlarından YouTube'un bildirimlerini açın. Yoksa uygulamadaki bildirimleri açmış olmanız çok bir şey ifade etmiyor yani. Aman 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 sert imiş. Ayağımızı gazdan çekelim. Devam ki. Bu yolun da böyle manzarası güzel. Tek yol olması güzel. Benim hoşuma gitti. Onun için böyle kullanmak istedim. Lan o değil de ne kadar çok daf geliyor abi ya. Andalımıza basalım abi. on bire atalım arabamızı. Ulan o değil de daha hiç on ikiye atamadım ha. Vallahi. O inekler otlakta var lan. Ne biçim var ya. Ne biçim eti olur bunların, böyle taze taze yayılıyorlar lan. Allah billah. on iki attık, gidemiyorum kardeşim. Arabanın hakkını ver. Düşür vitesini. Trafiğimiz üç. Skybox'ımız beş. Ama aracı kullanması zevkli. Bu ara diğer oyunlara tamamen ara vermiş durumdayız. Gelecek arkadaşlar. Bunların hepsini bir düzene sokmaya çalışıyorum ama işte gerçi yirmi gün sonra filan, yirmi beş gün sonra ben olmayacağım yine. Allah ömür verirse. Bakalım nasıl yapacağız onu. Bilemiyorum yani. Evet, buradan sağa döneceğiz ama biz nasıl döneceğiz şimdi buradan? O da ayrı bir muamma. Burayı dönersek var ya, bizden kral şoförü yok abi bu alemde. Vallahi döndük lan. <clears throat> Vallahi döndük, billahi döndük ya. Böyle bir poz alalım abi. Bir daha. Ulan tam çarptık aldık pozu ya, olmadı. Heh, böyle güzel oldu. Arabamız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şık. Çok uzun olduğu için iki kamerasıyla arabanın arkasına geçemiyorum.
Şöyle bir içine girelim. Şuradan bir çıkalım abi. Şu düz yolda bir sekiz kamerası yaparız olmazsa. Çünkü şimdi duble yola geçiyoruz. Oradan yürürüz. Kamera, şu ön köşe kamerası güzel oluyor ama çok köşede be abi. Ha, şimdi mesela şöyle bir sekiz kamerası yapalım abi. Gördüğünüz gibi. Dörtlerimiz de yansın. Mod çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim yani. Kaydımızda biraz biraz yürümüş. Fazla da vaktinizi almayalım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada hemen şöyle bir map yapayım. Yolumu göstereyim size. Lodz Gdansk'a doğru Polonya. Buradan biz yukarıya gideceğiz. Kalmar'a doğru. Ben bu yükü tamamlarım abi. İnşallah yarın dediğim gibi yani cumartesi öğleden sonra saat üç buçukta bu videomuz yayında olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim. Beğenmediyseniz gene beğendim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da ayrı bir şey oldu ama. Geçen videoda böyle söylemiştim. Hoşuma gitti. Yo tövbe, geçen videoda değil, pardon. Pardon, düzeltiyorum. Öyle bir şey yok. Tamam. <laughs> Burası bende kalsın. Özür diliyorum. Kanala abone değilsek de abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Gerçekten bu çok önemli bizler için. Ne diyelim abi, evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.